Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyundaki en iyi on destansı kostümü sıralayacağım. Bu sıralama kendim için, kendime göre yaptım. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben kendime göre bir liste hazırladım. Gayet güzel kostümler vardı. O zaman kostümlerimize bakmaya geçelim. İlk kostümümüz Sprout'tan geliyor. Sprout'un Tonic Sprout kostümü. Yani en sevdiğim kostümlerden, şu tatlılığa bak. Sprout'a apayrı bir hava katmış. Sprout'un da kostümleri hep güzel ama bu ayrı bir hava katmış yani, gayet güzel bir kostüm bence. Hemen efektlerine ve maç içindeki dış görünüşüne bakalım. Geldik şu an dış görünüşü, gördüğünüz gibi böyle yaprak var, gülen surat. Çok tatlı gözüküyor. Efektinde de jacuzzi mi ne atıyor? Zaten düştüğü yerde de oluşturuyor bu jacuzziyi. Böyle taşlı maşlı. Bir de ultisini göstereyim. Ultisinin gidiş animasyonu bile çok iyi ya. Tekrardan göstereyim. Hatta bir tane daha ulti atayım şöyle tam görmeniz için. Şöyle geniş bir ulti. Geniş olmadı. Neyse, bu kostüm gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Bence sizde yoksa almanız gereken diyeceğim de bu kostüm gitti. İnşallah çıkarmışsınızdır. İkinci kostümümüz de destansı ve dönemsel bir kostüm. Aldıysanız şanslıysanız, çıkarttıysanız şanslıysanız çünkü efsane bir kostüm. Şöyle bir daha göstereyim animasyonunu. Çok detaylı bir animasyon değil ama dış görünüşü bile yeter. Çok güzel bir kostüm bence. Maçın içine geldik. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Pelerini falan sallanıyor. Efektlerini de hediye kutusu atıyor. Bu rakipteyken daha güzel gözüküyor çünkü kırmızı gidiyor. Ultisine de arkasında karizi bırakıyor gördüğünüz gibi. Yine kış zamanlarında doksan dokuz elması falan getiriyorlar. Almanızı önerdiğim bir kostüm. Şöyle bir iki kere daha ulti atayım. Evet, bu kostümümüz de bu şekildeydi. Bir diğer destansı kostümümüz ise Mystic Meeple. Mystic Meeple. Animasyonunu bir yapsın. Üfledi müfledi bir şey yaptı işte. Sonra da böyle karate yapar gibi durdu. Ya bu kostüm gözüme güzel geliyor ama Meeple'ın başka kostümü olmadığı için mi onu bilemiyorum. Ama bence gayet güzel bir kostüm bu da. Maç içinde aslında çok iyi görünmüyor ama dış görünüşü bile yeter, efektleri falan. Aynı Bea'nin efektlerine benziyor. Arı gibi bir şey atıyor. Şuradaki mor şey beyni herhalde. Beynini görüyoruz buradan. Şöyle ultisini de atayım. Ultisi çok güzel ya. Şu görünüşe baksana, parıldıyor falan.
F X'leri de fena değil yani. Ben beğeniyorum bu kostümü. Sıradaki kostüm benim en sevdiğim karakterlerden birinden geliyor. Bir sürü kostüm var zaten. En az on tane kostüm var. Ama en güzeli bu Fenrir Buzz ya. Ayrı bir hava katıyor Buzz'a. Animasyonu da yaptı gördüğünüz gibi. Şu an satılıyor olması lazım beş bin mücevhere. Eğer beş bin mücevheriniz varsa bunu almalısınız kesinlikle. En iyi renk hangisi diye soracak olursanız tabii ki mor. Ben moru en çok seviyorum. Hatta moru göstereyim oyunun içinde. Evet, görüyorsunuz köpek gibi kuyruk muyruk sallıyor. Özel sesi de vardı. Oyunun sesleri kapalı olduğu için duyulmuyor şu an. Vuruşlarında özel ses falan var. Şöyle ultisini de atayım. Bıçak fırlatıyor. Hançer mi bıçak mı neyse artık. Bu da gayet güzel bir kostüm. En sevdiğim beşinci kostüm ise burada koruyucu Grom animasyonunu yapsın. Mortal Kombat diye bir oyun var, bilir misiniz bilmem. Oradaki Scorpion'a çok benziyor. Zaten oradan esinlenmişler herhalde. Dış görünüş falan efsane. Hatta bu kostüm gizemli olarak gelecekti. Sonra destansıya çevirdiler. Buradan da Supercell ekibine teşekkür ediyoruz, destansı yaptığı için. Maçın içindeki görüntüsü de böyle. Baya güzel gözüküyor ya. Şöyle ateş dediğim. Yıldız gibi bir şey ama bölünüyor sonra hançer oluyor. Ultisini de atayım. Daha sarımsı ve sivri hali aslında. Bir tane daha ulti atayım. Şöyle ortaya doğru. Bu kostüm de bu şekildeydi. Bir sonraki kostüm Nani'den geliyor. Karabasan Nani. Yani görsen gizemli falan dersin. Gizemli efsanevi. Ama destansı. Bir de animasyonunu yapsın. Yerden çıkıyor falan böyle. Çok iyi bir animasyonu var. Oyun içinde de çok iyi gözüküyor. İsterseniz şimdi göstereyim. Oyun içinde de kafasında pembe mi mor mu neyse artık bir duman uçuyor. F X'leri yeşil bir şey. Ne olduğunu tam ben de çözemedim. Ama yani en iyi Nani kostümü diyebiliriz. Ares Nani ile kapışır. Şöyle ultisini de göstereyim. Yana yana gidiyor ve yerde de iz bırakıyor fark ettiyseniz. Bu da ayrı bir detay. Patladığı yerde de efsane bir şekil çıktı. Yani bu da iyi kostümler arasında benim için. Şimdi de trenden geliyor kostümümüz, Chuck'tan. Elektrik Chuck. Bu da yeni gelen kostümlerden. Animasyonu tamamlasın. Bir daha yapsın. Güzel bir animasyonu var. Evet.
Oyunun içinde de çok güzel gözüküyor. Şöyle durunca Clash Royale'deki kıvılcıma benziyor ya. Vallahi aynı kıvılcım. Üstüne bir tek çakı eklemişler. Şöyle dört tane ray ekleyeyim bir. Git gel yapalım. Direkler de böyle gözüküyor. Onlar da güzel. Şimdi bir tren yolculuğu yapalım. Gittiği yerde de ray bırakıyor yerde. Bir daha basayım. Gördüğünüz gibi rayları bırakıyor. Gayet detaylı ve güzel bir kostüm. Bir diğer kostümümüz Quantum Buster'dan geliyor. Bu kostümü almak istiyordum ama iki tane destansı kostümüm var. Oyundaki en iyi animasyonlardan ya. Bak kum saatine dönüştü. Zamanı geriye aldı, geri geldi. En iyi animasyon almak istiyorum ama bu iki kostüm bende var ya. Bunlar varken almak saçma. Ama alacağım bir gün. Oyun içinde tam bir anime karakterine benziyor ya. Efektlerinde, vuruş efektinde Roma rakamları çıkıyor. Ultisi ayrı güzel, hareketli böyle. Oradaki çarklar dönüyor. Bir kere daha doldurayım ultiyi. Orada Roman sayıları gelip duruyor işte. Bu kostüm de bu şekildeydi. Bir sonraki kostümümüz bir o kadar eski ve bir o kadar güzel. Şu an tahmin etmiş olabilirsiniz. Ve Serseri Mortis. Eminim çok kişide vardır. Ama gayet güzel bir kostüm. Özel sesi, her şey var. Şöyle bir kere daha yapsın animasyonunu. Kısa ama öz bir animasyonu var. Oyunun içinde de göstereyim efektlerini. Yani vurduğunda kum çıkartıyor. Temasına uygun. Ultisi güzel ya. Şöyle göstereyim. Kum fırtınası çıkarıyor ultisi. Şu yukarıya gideyim, küçük robotlara bir ulti atayım. Bol bol görün şu ultiyi. Bu kostüm de böyleydi. Sonra bir kostümümüz kaldı. Son kostüm bende olmayan ama en sevdiğim kostümlerden biri olan Dünya Şampiyonu Gaz kostümü. Bende ürkütücü gaz var, o yok ama geldiği zaman alacağım bir sonraki sefere. Yani en iyi e-spor kostümü diyebilirim. Resmini de şuraya et- koymuşumdur etrafa. O da son kostümümüzdü. Şu an efektlerini falan gösteremiyorum maalesef. Eğer benim unuttuğum başka güzel kostümler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay.